Down slow with the lights off. Tell my bitch I make a living on the race course.
IrResıstıble Gamers'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben de Dünya PvP Egg Wars şampiyonu Ayhan Muhammet.
Hoş geldin Ayhan Muhammet. Bugün arkadaşlar Egg Wars oynuyoruz ve Forest'tayız ve artık set kitimiz var yani, pro'yuz artık yani.
Hoş bulduk Ayhan Muhammet.
Artık biz pro'yuz yani.
Aynen.
Artık biz pro'yuz ya.
Aynen aynen.
Lager Muhammed selam. Kim Lager? Az kişi mi başladı?
Aynen. Aynen kanka.
Bana mı öyle geldi?
Lag oldu. Ben
Ben ortaya gidiyorum. Lager Muhammed.
git.
Sesin uzaktan geliyor.
Git git.
Dur kazma ver de gitmişken ek kırıp gelirim.
Lan gitsene.
Dur bir dakika, iki tane de bir tane.
Abi diamond yok.
Tamam.
Git şey. Ulan adama bak ya.
<laughs> Ya tamam karşıyım. Şunu şöyle. Tamam. Ben ortaya uçuyorum.
Kanka bu arada az önce girişte bir şey oldu, onu ben de anlamadım. Bir ses mesim gitti.
Ne oldu? Bir lagger oldun.
Aynen şu an geldi ama.
Lagger Muhammed. Oha şu anda FPS'im coşuyor kanka.
Şu anda bir şey yok.
Videoda olmama rağmen.
Aha, abi iyi ki bir FPS yükseldi. 2.
Ya.
2-3 FPS yükseldi. Çocuğun atarlara bak.
2-3 FPS mi? Lan ben normalde 100 FPS göremezdim.
Aynen 2-3 FPS.
Şimdi videoda görüyorum ama bazen de geri düşüyor.
Ama ne olursun kanka.
<laughs> Mekana göre. Ne lan?
Ne olursa olsun sen noobsun diyorum.
Hayır.
Evet.
Aldım diye geliyorum.
Bana ne?
Yolu da kırsam mı gelirken?
Bana ne?
Ya da sana vereyim. Ben ek patlatmaya gideyim.
Bana ne? Hayır kanka, ben ek patlatmaya gideceğim.
Hayır ben.
Hayır ben gideceğim.
Hayır ben.
Abi ben gideceğim.
Hayır ben.
Kanka ben gideyim.
İyi ya.
Ya hayır ben gideceğim. Heh tamam.
Oğlum oradan nereye gidiyorsun? Heh. Şu yolu kırayım da bunlar bize gelebilir çünkü yani.
Yok la, Egi kaplıyorum. Aynen aynen, orta yolunu kır kanka. Sen sadece obsidian'e odaklan.
Kırıyorum.
Bir de diamond'ı geliştir.
Ok. Overpowered falan değil değil mi?
Yok kanka, normal.
Normal değil mi? Şey, onda obsidian mi ne? 3 tane gold oluyor kanka. Geçen bir oyun girdim. Sen yoktun, tek girdim. <laughs> Ege full obsidian yaptım ya. Ama öyle böyle değil.
<laughs>
4 kat sen de vardın lan hatta. Beraber girmiştik. Allah Allah. Ben de niye bunsuz girdim diyorum.
Aynen. Aynen.
Şey şimdi kanka.
Arkadaşlar bizim şey dışında giriyoruz. Level falan kasıyoruz. O yüzden giriyoruz video dışında.
Aynen. Aynen. Bana yemek verin bana. Bana yemek.
Git al. Git al kardeş.
Sus lan. Bir tane kazma alayım. Sana tıklıyordum kanka köylü.
<laughs> Ya noob ya. Ya noob bu.
Ya sus ya. Sus. Kanka oyun hızlı mı ilerliyor, bana mı öyle geliyor?
Aa vallahi lan.
Yani bir şey olmaya başladı.
Şimdi ben de gidip bir egg kırayım mı kanka?
Yani. Kanka onlara niye gidiyorsun? Onlar ne ki patladı.
Oradan yan tarafa geçeceğim. Oradan yan tarafa geçeceğim.
Ha öyle desene my friend.
Ya noob ya bu çocuk hiç.
Ya sus.
Ya arkadaşlar PvP'den hiç anladığı yok cidden. Öyle şey gelmiş sadece kılıç da jitter da yapamıyor. Öylesine ortalığa vuruyor. <laughs>
Hakikaten noob'um ya. Blok alacağıma demir kılıç aldım ya.
Ya abi noob ya.
16 tane gold boş yere gitti.
<laughs> Ya noob.
Bu konuda haklısın diye.
Oha geliyor. Üstüme üstüme geliyor.
Ha kaç kanka.
Üst. Yok kanka. Erkek adam kaçmaz, bunu bilmiyor musun?
Ölürsen görün. Hadi git de patla.
<laughs> Ölürsen.
La git aşağıdan yol yapsana. Tam geliyorum.
Lan oğlum aşağıdan yol var zaten. Adam üstte bekliyor beni.
Tamam aşağıdan git. Adam bekliyor seni şu anda.
Kanka bak izle şimdi. En tepeye çıkacağım, ondan sonra aşağı atlayacağım.
Tamam görüyorum. Seni izliyorum. Evet gençler.
Tam o adam geldiğinde aşağı atlayacağım bak.
Muhammed'i izliyoruz.
Aynen.
Adam sana vurdu mu düşeceksin yalnız.
Tamam ben de onu vurdum mu o düşecek.
Tamam hadi.
31 tane havucum varmış.
Hadi kanka sendeyiz. Vur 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 vur. Adam vur.
Lan vurulmuyor vurulmuyor.
Altını kaz.
Lan kazılmıyor da.
Kazabilirsin. Oğlum nasıl bir şeysin ya.
Sensin lan o şey.
Sus. O oyun sesleri çok yüksek.
Kanka.
Ne oluyor la?
Kanka düş. <laughs> Lan kanka.
Hadi lan kır.
Yaşadıklarımı görmen lazımdı.
Kır. Kır, ben obsidyen buluyordum.
Cici. Kanka birini düşürdüm, öbürüne şey yaptım.
Helal lan. Onu aşağı düşür.
Hadi. Hadi ikisini.
İkisini de aşağı düşürürüz.
Ulan düşüremedim kanka. Dur dur hemen gidiyorum ben. Ya da sen gitsene.
Al balta atayım. Al balta atayım.
Setin falan. Aa, at at. At hemen gidiyorum.
Hadi git.
Brok da at az bir şey. Brok da at az bir şey.
Al git al. Attım attım.
Heh ver.
Git hemen öldür.
Kanka hemen ben gidiyorum. O adamlar gelişmeden öldürmemiz lazım çünkü.
Hadi pro. Aynen.
Kanka Diamond'a falan da bak ya. Diamond'ı da geliştir.
Dur la, diamond'ı unuttum. Şey yapacağım diye. Obsidian yapacağım diye. Abi iki tane DM nedir ya?
Kanka ama efsanevi savaştım ya.
Helal lan sana. Bir redle biz kaldık kanka. Vay.
Bir red bir de biz.
Red de bir tanesi ortada.
Kanka gidip öldüreyim mi?
Kanka red'i de patlatırsan ya.
<laughs> Noob ya noob noob bak izle şimdi. Kanka.
Aşağı düşür kanka onu. Helal lan, bir daha geliyor, bir daha geldi.
<laughs> Düşürdü.
Bir daha geldi.
Dur dur dur.
Hadi. Hadi Puvo. Puvo.
Ulan düşürdü o beni ya. Kanka geliyor bu tarafa doğru.
Tamam gelsin, bir şey olmaz.
Neyse dur dur çıplak elle gideceğim ben de onu düşürmeye çalışacağım.
Aynen kanka. Hadi.
Bak bak izle şimdi. Aa bir set almış olmuyor ya.
Ya alsın, bir şey olmaz.
Kanka bak izle şimdi. Bizim taktiği uygulayacağım.
Tabii.
Oo, hadi düşmedi düşmedi kanka düşür öldür onu ya öldür ya düşür.
Tamam gelsin gelsin. Gelsin.
Geldi geldi oğlum, içeride geldi.
Düşür kanka. Kanka gördüm. GG.
Adamsın.
Bu kadar yani. Ez.
Adamsın. Al al şunları, de patlatmaya gidiyorum.
Ne?
Altın attım biraz, red'i patlatmaya gidiyorum.
Aynen kanka. Lan. Ha. Git red'i patlat kanka. Onların ortaya git. Ta kırmızıların oraya. Yani bize yol olmasın ortadan.
Aynen aynen, olmayacak.
Yan taraftan olsun.
Aha.
Kanka red'i patlatırsan.
Demirim var mı? Demirim varsa atabilir misin kanka?
Yok kanka. Vallahi hiç yok. Ben şu anda şey obsidian'e odaklandım.
Okey okey, sen deli gibi obsidyen yap ki kanka geldiklerinde şey yapamasınlar.
Aynen.
Abi güzel güzel, bu elik bizim ya. Bu eli kazanacağız.
Aynen inşallah ya. İlk elden de çıkarsak çok güzel olur.
Aynen. Oha.
Ama bu dia da çok
Kanka Red ölüyor. Red'in birini alacak Yellow.
Kanka patlaması lazım ya.
Yellow. Kanka ortaya gideyim mi?
Git git.
Ortaya gitsem arkamdan yolu kırar mısın?
Ha kanka diğer taraftan gitsen olmaz mı? Ta green'in oradan. Yani anladıysan. Ya da neyse git ya, kırarım bir şekilde.
Aynen aynen, öyle yapacağım zaten.
Öyle yapacağım zaten.
Aynen.
Sen hayırdır kardeş? Red'i patlatın ya. Abi şimdi purple kaldı bir tane. Kanka red'e bizim atak yapmamız lazım.
Gidiyorum gidiyorum ben şimdi.
Sen mi gidiyorsun? İyi bakalım hadi git.
Evet.
Eğer patlatamazsan sıkıntı büyük. Do you know?
Ya yok, patlatacağım kanka, patlatacağım, merak etme.
8, hadi abi ya 9. Bir şey DI'yi geliştirseydim rahatlayacaktık. Hadi bir daha. Please. One more. Please. Hah geldi. Geliştirdim. 2 seviye dia. Tamam şu goldlarla.
Helal. Adamsın.
Kırmızı ortada kanka.
Kanka aynen, gideceğim o tarafa doğru zaten.
Kanka o ta green'in oradan mı gelecek acaba?
Şöyle biraz
Ne yapacak?
bilmiyorum. Gelirse de sıkıntı yok ya, alırız onları.
Ben şöyle obsidian yapıyorum kanka baya.
Aynen aynen, sen obsidiyene odaklan.
O oradan mı gelecek lan? Şu tarafın yolunu kırayım mı?
Kır kır. Kır istersen. Ama bakman lazım kanka o tarafa. Dur dur dur. Kanka o nerede? Nereye gitti o şey?
Kanka bilmiyorum. Galiba şeye kaçtı, adasına.
Red. Dur bakalım bir nerede onun adası. Kanka gidip ben onları alacağım.
Karşı tarafta büyük. Hadi kanka ya, patlatırsan efsane olur.
Yani kıracağım ben onu. Aynen aynen aynen. Yoksa sıkıntı büyük kanka ya, onlar gelişirler.
Aynen. Purple'ı öldürdüler mi? Geçenki oyuna dönün.
Kanka Purple Red'e geldi.
Kanka patlatın.
Ben de Red.
Patlatın. Patlatın yeter.
<laughs> Abi adamı öldürdüm.
Oğlum Purple'ı niye öldürüyorsun ya?
O Purple mıydı lan o? Oğlum onu Red sandım ben ya.
Ya manyak.
Olsun, bir tane daha. Hayır, o kalmış, o kalmış, o kalmış. Ananı abi ya.
Ne oldu?
O kalmış biri.
Öldü mü? Al ben gidiyorum bu sefer. Dur.
Ben dur dur, sadece kazma alıp gideceğim, bir kere daha deneyeceğim ama sonra sen git.
Tamam hadi. Let's go.
Sadece kazma alacağım çünkü adamlar obsiden yapmamış. Direkt yayla ok yapmışlar.
Kanka şey Purple öldürmeseydin işbirliği yapardınız ya. Heh.
Adam nerede?
Kanka ağaçta çok yakın.
Evet. Oha. Sıkıyor da bir de.
Kanka çok yakın, dikkat et.
Sıkıntı yok abi. Dolu gaple'ım var benim ya. Yani düşürmesi imkansız. İki taraftan sıkıyorlar yine ya.
Nerede?
Bak bak tam üstümüzde kanka adam.
Anana saldırırım sana. Kanka dikkat et diğer taraftan.
Hop lan. Abi tam üstümüzde ya.
Abi görünmüyor ki adam ya.
Adam gördüm ben birkaç defa. Şu ok sıktığım yerin orada işte kanka. Dur etrafımızı kapatalım da kanka.
Kanka dikkat et.
Düşmeyi engelleyelim. Heh.
Nereden sıkıyorsun ağzı? Camların orada.
Orada mı?
Camların orada aynen.
Yok ben görmüştüm de zaten kanka. Dur öbür adama bakalım bir de.
Aynen dikkat et kanka. Arkadan sıkabilir kanka, dikkat et.
Aynen dur indim.
Bak orada yakın. Ağaç.
Ya abi çok yakın çok yakın görünüyor. Birimizin çıkması lazım. TNT bırakayım mı lan kanka yine?
Kanka bırakabilir misin? Ama o buraya olmaz kanka. Diğeri geliyor.
Diğeri nerede? Kanka dikkat et seni de düşürebilir.
Geliyormuş ya.
Oğlum senin ayaklığın yok.
Aynen biliyorum, boş ver kanka, sen boş ver.
Al oğlum bende diye var. At, yapayım atayım.
Olur kanka. Ya nasıl düşmüyor ya? Abi vurdum o kadar ya.
Bırak bırak o da gelsin. Bırak o da gelsin kanka. Bak bak ikili sıkıştırma yapacaklar. Abi harbi nasıl düşmüyor lan bu?
Abi vuruyorum işlemiyor set.
Aynen. Bir de deri set lan.
Abi düşmesi lazım.
Abi adam bunun üstüne atlayabilir onu söyleyeyim.
Kanka atlasın yukarıyı da katlar.
Bak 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 görüyor musun abi nasıl şey yapıyor? Akrobat gibi adam. Bak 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 nasıl ok sıkıyor yukarıdan.
Bak bu da gelecek. Bu pezevenk de gelecek.
Bak abi benim sinirimi bozma. Benim sinirimi bozma ya. Abi sen ona bak tamam ben de buna bakayım. İkili şey yapalım.
Bak pezevenk şeyi yapmış. Neydi onun adı?
İkili markaj yapalım kanka.
Kalkanı yapmış.
Markaj yapalım kanka bunlara.
Aslında düşürsek var ya ikisinde.
Abi efsane olur da şimdi işte düşmüyorlar. Abi ne ara geldiler ya bunlar?
Kanka dikkat et. O şeyini sen. Kanka dikkat et.
Okey.
Kanka çıkma çıkma.
Niye la?
Çıkma kanka çıkma, düşürür.
Tamam.
Çıkma. Bak diğeri oradan ok atıyor, dikkat et.
Atıyor abi ikisi de atıyor ya. Ya nereden görüyorsa nereden sıkıyorsa artık.
Yani şu tarafa saklanacağız.
Abi yapabileceğimiz bir şey de yok ki ya.
Bak. Ha.
Bak abi nasıl sıkıyor.
Ha, süper.
Şu da gelecek bak şuradaki de. Dur lan.
Bak abi biz vuramıyoruz, o vuruyor.
Abi çok iyi vuruyor adam oku.
Vurdum. Al Katniss'ı çaktım. Allah Allah kanka yürü. Kanka gidiyorum ben.
Hadi hadi git git git, arkandayım arkandayım. Dal dal dal. Kanka sakın düşme Allah aşkına. Düşme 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 düşme. İşte bu işte bu işte bu. İşte bu.
Kanka sen onu düşür. Sen onu düşür.
Okey işte bu, hadi kanka hadi.
Hadi.
Hadi Allahu Ekber.
Allah Allah. Gel buraya. Dan dan nan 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 nan. Allah Allah.
Yol yapmış mıydın kanka sen?
Kanka yol vardı. İnşallah şey yapmamışlardır.
Hadi bakalım. Abi kesin bir şeyler yapacaklar onlar ya biz giderken. Dikkat ederim o yüzden.
Kanka aynen.
Hadi bakalım kanka. Gel. Kesin bak yolu kıracak. Yolu kıracak biri.
Kanka diğeri o taraftan gelecek bak.
Bak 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 şey yapmış kanka. Ok yapmış. Ok yapmış.
Ne ara ok yaptın?
Ok yapmış. Kanka gel gel, dalıyorum ben, dalıyorum.
Bekle kanka, atladın mı?
Dalıyorum dalıyorum.
Oo yol.
Gel gel gel, girdim bile girdim.
Bekle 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 kanka.
Hayır öldürecek beni. Kendini satacak. Kendini satacak.
Kanka tamam tamam tamam, uzaklaştırıyorum kanka.
Oh be tamam.
Oha kanka dikkat et.
Abi dikkat ha. Oh be. Sonunda.
Kanka sen koru beni be.
Sen beni korusana kanka. Çık çık çık. Çıksana kanka.
Kanka dikkat et.
Çık oradan çık çık.
Kendimizi kapamamız lazım.
Tamam abi bunların işi bitti artık ya.
Bizim. Kanka kendini kapa, kendini kapa.
Kapatıyorum.
Kapa. Tamam kır, kır.
Kırıyorum. Kırıyorum. Kır. Hadi. Hadi çok az kaldı.
Kanka.
Çok az kaldı. İşte bu. Kırdım. Kırdım kanka. Dal. Dal dal dal. Öldür şimdi şunları. Öldür. Öldür şu iki. İşte bu.
GG.
GG.
Ah, gençler.
Abi.
Bir şey demiyorum ben. O kadar uğraşıyoruz.
Vallahi ya. İşte bu kadardı.
Ya abi her videoda böyle mi olur ya? Adamlar ne şey ya? Kaç 59 bir saat video, bir saat.
<laughs>
Siz bunu 15 dakika olarak izleyeceksiniz. 15-20 dakika.
Aynen. Aynen.
Neyse arkadaşlar bak her bölüm hani bir saat uğraşıyoruz. Bunun editi, render falan uzun sürüyor. Hani onun için de like atmayı unutmayın lütfen. Yani artık adamlara iyi bir taktik yaptık. Katniss yedikten sonra iyi gittik. Güzeldi be kanka.
Aynen. Aynen.
Efsaneydi.
Aynen aynen süperdi.
Ya hakikaten çok güzeldi. Bu arada ek kitini de açtık.
Aynen.
Armor kitini de, o da bayağı iyi oldu.
Aynen aynen.
Ama güzel videoydu be.
Neyse <laughs> kanka bitirelim artık, daha uzatmayalım.
Aynen, neyse arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atıp yorum yapıp ve arkadaşlarınıza paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Bay bay.